Merhaba arkadaşlar, Emrah GÜROCAK kanalımıza hoş geldiniz. Ben Naz.
Ben Zeynep.
Ben Kaan.
Bugün sizlere kutudan ne çıkacak oynayacağız. Bir kere oynamıştık. Ama silmek zorunda kaldık. Arkadan anneannem gözüktü. O yüzden yine oynuyoruz. Şimdi ilk ben başlıyorum.
Şimdi musluk gözüküyor.
Önümüzde bu arada suyumuz var. Bir de 9 tane şeyimiz var.
Ben suyumu göstermeyeceğim.
Kaan dökeceksin.
9 tane yemeğimiz var. Başlayalım. Aldım.
Hepsi yiyeyim arkadaşlar.
Ben bunları alacağım.
6.
Ben de aldım.
Dur, ikinci Zeynep.
1.
En sevdiğim.
9. Bir ısırık alacağım.
Abla 9 bir ısırık alabilir miyim?
Hayır, bitirmek zorundasın. Ben de bunu bitirmek zorundayım.
Hayır, hayır.
Ben de bunu bitirmek zorundayım.
Bir ısırık.
Arkadaşlar hile yapıyor. İster misin? Biz aynı şeyden yemek yiyebiliyoruz çünkü biz kuzen olduğumuz için. Koyuyorum. Tamam, bir ısırık al. Ya ben diyeceğim ondan. Çok güzel.
Şunları nereye abla?
Ben de.
Hı?
Hepimizden çok Kaan yedi ha? Oo, 9 mu? 6 bu.
9 ne oldu? 9 mu?
9 sen aldın ya işte. Sıra. Bu arada Mentos'u herkes istiyor. Sıra bende. Ben seçmeden seçmeyin.
Ama daha evde var.
Sanmadım. 4.
Dur dur.
4, 4, 4, 4. 8,
5 çıktı.
5. 5.
5. Hayır, o 2.
Ne çıktı?
Limon.
Limon. Yala yala.
Teşekkürler. Dur dur.
Alır mısın çocuğum?
Yalayacak arkadaşlar nar. Şöyle.
Hayır, ağzına sıkacak.
Bunu yiyebilir misiniz?
Ha çok sert abla.
Bunu yiyebilir misiniz?
Kaan ya.
Hadi. Ye limonlu.
Biz de acıkmıştık. Ben çekebilir miyim?
Yesin o.
Ay ne güzelmiş. Ay.
Ama Mentos'umuz 3 tane var. Birine çıkarsa üçümüz de yiyeceğiz, değil mi?
O yüzden çok istiyoruz.
Tadı hiç güzel değil ya.
2, 2, 2, 2.
Mentos. Ah.
Ah.
Yanıyor bu ama.
Acı.
Ne güzel.
Çileklisi var ama bunun. Öyle.
Çileklisi çok kötü.
Çileklisi bence güzel.
Ama çok kötü.
Değil mi Zeynep'ciğim?
Aha. Ben güzel. Ne güzel.
Bu naneli de. Naneli aldık biz.
Çok kötü.
Bence de.
Neden gidip çilekli almıyorsun da naneli alıyorsun?
Ey suyu silelim. Döküldü.
Aferin.
Ne oldu?
Ama güzel.
Ne oldu?
Acı değil. Güzel.
Döküldü mü?
Oh, şort kuyruğum.
Ben çiğniyorum.
Daha güzel oldu.
Çiğnesene, sakız gibi oluyor. Değil mi?
Çok güzel arkadaşlar.
Bir tane söyleyecek.
Çiğneyince. Bu kötü oldu.
Keşke siz de alsaydınız.
Bu kötü. Bunun kötü. Bir tane kötümüz var. Bu kötü.
Bunu kimse yalamasın. O kadar kötü ki donmuş.
Ben de. Ben üçüncü gitmesini istiyorum.
Ben gerçek yiyorum.
Boğazıma yapıştı.
3. 3 şöyle.
Bunu yiyeceğim.
Boğazıma yapıştı be.
Hepsini yiyeceğim.
Ben yerim. Hadi siz. Ya şeker ya çubuk kraker.
Bir tane kaldı. İnşallah şeker çıkar.
Ne var?
Dur dur ben çekeceğim.
Hayır, o 2.
Bunu seçeceğim.
Karıştırdık.
Yok, bunu seçmeyeceğim, bunu seçeceğim.
8.
Evet!
Çubuk kraker.
Yes. Sizin ağzınızdaki bitti mi?
Neden ki?
Benim bitti. Çiğnedik biz.
Oo, bu 7. 7 numara olmuş zaten.
Ben.
Dur, ben gidip tüküreyim geleyim.
Çekmeme gerek kalmadı arkadaşlar.
Birazdan geliyorum arkadaşlar.
Ne yapacağım?
Geliyorum.
Giremezsin ha. Çürümüş gibiydi. Ha?
Ay.
Neden tükürdün?
Teşekkür.
Güzel.
Güzel.
Bunu yiyeceğim şimdi. Kurabiye çok severim.
Ben yedim valla.
Ben tatlı hastasıyım. O yüzden yanaklarımda görüyorsunuz.
Benim elimden şeyi almıyor da istiyor. İstiyorsun.
Biraz daha kayıt yapın. Bir daha oynayalım hadi.
Ne? Bundan sonra bir tane daha çekeceğiz. Hangisi güzel olursa. Ondan sonra
Evet, görüşürüz
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
ikisini ayıracağız.
arkadaşlar.
Bekle, daha şimdi yemedim.
Arkadaşlar bu arada fazla videolarınızı şey yapabiliriz. Özellikle kuzenimizle.
Evet.
300 tane sınav çekeceğiz çünkü.
Sınav diyor, video, video.
Yok, diş çekeceğiz.
Bir de arkadaş videomuzu Seyhan Ceren biz ablamla ikimiz çekeceğiz. Onları da bir yakın zamanda.
Evet, ben gittim.
Aa!
Işınlanıyor bizim Kaan.
Merhabalar, ışınlanıp geldim. Ben daha büyüğüm. Oo, çok büyüdüm ışınlanarak.
Ben senden daha büyük oldum.
Kafam gözükmüyor.
<laughs>
Hadi hadi oturun. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi.
Haydi ben çek.
Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. İstek videolarınızı yazmayı da unutmayın. Ne istiyorsanız onu çekeceğiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.